Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizler için seveceğinizi düşündüğüm bir Türk masalı hazırlamak istedim. Masalımızı yazan Esma Vural. Masalımızın ismi Pire ile Pisink. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanın birinde bir köyde yaşlıca bir kadın varmış. Bu kadının adı Pire'ymiş. Bu Pire'in hiç çocuğu yokmuş. Onun için bir kedi besliyormuş. Bir gün bu kedi derinin başında çamaşırlarını yıkayan Pire'yi itip suya atmış. Pirey kızmış ama kedisine kıyamamış. Bir başka gün ise kedi bu kez de Pirey'in zor bela yaktığı ateşi söndürmüş. Bunun üzerine Pirey ona çok kızmış. Kediye şöyle demiş. Gel kızım Pisink, gel saçını tarayayım. Sen de gidip bana komşudan ateş getirirsin. Kedi Pire'ye yaklaşınca Pirey elindeki bıçakla kedisinin kuyruğunu kesmiş. Kediye git şimdi bana komşudan ateş getir, ben de sana kuyruğunu vereyim demiş. Kedi can acısıyla ne yapacağını şaşırmış. Koşa koşa komşuya gitmiş. Komşu komşu bana ateş ver, ben de götürüp Pire'ye vereyim, o da bana kuyruğumu versin demiş. Komşu bakmış ki kedinin kuyruğu yok, yana yakıla ateş ister. Git bana süt getir, süt getirirsen ben de sana ateş veririm demiş. Kedi bakmış olmuyor, koştura koştura ineğin yanına gitmiş. İnek bana süt ver, sütü komşuya vereyim. Komşu bana ateş verecek, ateşi pireye götüreceğim. Pire de kuyruğumu verecek demiş. İnek bakmış kedinin gerçekten kuyruğu yok ve yana yakıla süt istiyor. İnek de fırsat bu fırsat demiş. Git bana ot getir, ben de sana süt vereyim demiş. Kedi can havliyle bir o yana bir bu yana koşa koşa meraya gitmiş. Meraya bana ot ver, ot ver ki ineğe götüreyim. İnek bana süt verecek. Süt versin ki ben de onu komşuma götüreyim. Komşum da bana ateş verecek. Ateş versin ki ben de onu pireye götüreyim. Pire de bana kuyruğumu geri verecek demiş.
Mera bakmış ki kedinin gerçekten kuyruğu yok ve zor durumda. Fırsat bu fırsat demiş. Sen git bana su getir, su getir ki otlarım büyüsün. Ben de sana ot vereyim demiş. Kedi ne yapsın, nerelere gitsin bilememiş. Koştura koştura çeşme başına gitmiş. Çeşmeye ne olur, ne olur bana su ver. Ben götürüp merayı sulayayım. Mera da bana ot versin. Otu ineğe vereyim. İnek de süt versin. Sütü komşuya vereyim. Komşu da ateş versin. Ateşi de pireye vereyim. Pire de kuyruğumu geri versin demiş. Çeşme bakmış ki kedinin gerçekten kuyruğu yok ve çok zor durumda. Fırsat bu fırsat demiş. Git bana bu köyün kızlarını getir. Benim için halay çeksinler. Ben de sana su vereyim demiş. Kedi ne yapsın, nasıl yapsın bilememiş. Kızlara gitmiş. Kızlar, kızlar demiş. Gelin gidelim çeşme başında bir halay çekin. Halay çekin de çeşme bana su versin. Suyla merayı sulayayım ki mera bana ot versin. Otu ineğe vereyim, inek süt versin. Sütü komşuya vereyim. Komşudan aldığım ateşi de pireye vereyim. O da bana kuyruğumu geri versin demiş. Kızlar bakmışlar ki kedinin gerçekten kuyruğu yok ve can havliyle ne isterse yapıyor. Onlar da durur mu? Fırsat bu fırsat demişler. Ey kedi, git bize kundura getir. Biz de senin için gelip çeşme başında oynayalım demiş. Kedi bakmış olacak gibi değil, koşturmuş kunduracıya. Gitmiş ve ona, kunduracı bana kundura ver. Kunduraları kızlara vereyim. Kızlar çeşme başında oynasınlar. Çeşme bana su versin. Suyu meraya vereyim. Mera ot versin. Otu ineğe vereyim. İnek bana süt versin. Sütü komşuya vereyim. Komşu ateş versin. Ateşi de pireye vereyim. Pire de benim şu kuyruğumu geri versin demiş. Kunduracı bakmış ki kedinin gerçekten kuyruğu yok ve kedi can havliyle ortalıkta dolaşmakta. Kedi demiş, git bana yumurta getir. Ben de sana kundura vereyim. Kedi tavuğun yanına gitmiş. Gidip şöyle demiş. Tavuk, tavuk, ne olur bana yumurta ver. Yumurtayı kunduracıya götüreyim. Kunduracı bana kundura versin. Kunduraları kıza vereyim. Kızlar gelip çeşme için halay çeksin. Çeşme bana su versin. Suyla merayı sulayayım. Mera ot versin. Otu ineğe vereyim. İnek süt versin. Sütü komşuya vereyim. Komşudan aldığım ateşi pireye vereyim. Pire de bana kuyruğumu geri versin demiş.
Tavuk bakmış ki kedinin gerçekten kuyruğu yok. Fırsat bu fırsat demiş. Tamam, sana yumurta veririm ama önce bana yem getirmen lazım demiş. Kedi bakmış dayanamamış. Koştura koştura değirmenciye gitmiş ve ona demiş ki, değirmenci bana buğday ver. Buğdayı götürüp tavuğa vereyim. Tavuk bana yumurta versin. Yumurtayı kunduracıya vereyim. Kunduracı bana kundura versin. Kunduraları kıza vereyim. Kızlar gelip çeşme başında halay çeksin. Çeşme su versin. Suyu alıp merayı sulayayım. Mera bana ot versin. Otu ineğe vereyim. İnek de bana süt versin. Sütü komşuya vereyim. Komşu da bana ateş versin. Ateşi de pireye vereyim. Pire de benim kuyruğumu versin demiş. Değirmenci bakmış ki kedinin gerçekten kuyruğu yok. Ona çok acımış ve iki bakraç yem vermiş. Kedi almış yemi, doğru koşmuş tavukların yanına. Tavuklara vermiş yemi, almış yumurtaları. Doğruca koşmuş kızların yanına. Kızlara vermiş yumurtayı. Kızlar gelmiş çeşme başına, çekmişler halıyı. Çeşme su vermiş kediye. Kedi suyu almış, merayı sulamış. Mera ot vermiş kediye. Kedi otu almış, ineklerin önüne gelmiş. İnek süt vermiş kediye. Kedi sütü almış, komşunun kapısını çalmış. Komşu ateş vermiş kediye. Kedi ateşi almış ve pirenin yanına gelmiş. Pirey bakmış ki ateş elinde kedi geliyor. Çıkartmış kuyruğu ve vermiş kediye. Ve demiş ki, bak kedi, işte böyle haylazlık yaparsan, yaramazlık yaparsan başına gelecek budur. Sakın bundan sonra yaramazlık yapma. Uslu uslu dur, tamam mı? Bir masalımızın daha sonuna geldik. Masallarımızı web sitemiz kisahikayeler.net sitesinden okuyabilirsiniz. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.